Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese iyi akşamlar. Evet, Bitcoin tarafına baktığımız zaman an itibariyle on altı bin sekiz yüz seviyelerindeyiz. Bugün için görmüş olduğumuz en yüksek seviye on yedi bin altmış bir, en düşük gördüğümüz seviye ise on altı bin üç yüz doksan yedi seviyesi. Dün özellikle on altı bin iki yüz elli altı seviyesine kadar bir geri çekilme yaşandı ve tabii ki de buradaki destek hattının hemen altında kapanış geldi. Dikkat etmemiz gerekiyor. Bu bölgeden şu an için bir tepki yükselişi geldi. Takip ettiğimiz son grafik bu arkadaşlar. Şu an için bu bölgedeki destek hattını takip ediyoruz. Bakın şu buradaki destek hattından bir tepki yükselişi geldi ve on yedi bin dolar seviyelerine kadar bir yükseliş gerçekleştirdi. Tabii ki yukarıda önemli direnç noktalarımız var. Şu an için takip edeceğimiz özellikle on altı bin sekiz yüz doksan üç seviyesi arkadaşlar. Bu seviye biliyorsunuz yükseliş esnasında bu bölgede özellikle on altı bin sekiz yüz doksan üç seviyesi üzerinde kalmayı, e, uzun süre başarmıştık ve yukarı yönlü yükseliş gelmişti. Şu an içinde on altı bin sekiz yüz doksan üç seviyesi direnç olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle Bollinger Bandını açalım. Bollinger Bandına baktığımız zaman grafikteki hareketleri daha net görebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle kapatıyorum. Bakın çizimleri gizleyelim. Evet, Bollinger Bandına baktığımız zaman biz bakın buradan sert bir satış dalgası geldikten sonra ne zaman? sekiz Kasım, bazı arkadaşlarımız eleştiri yapıyorlar geçmiş fiyat, fiyat hareketlerini analiz ettiğim ama şu anki fiyat hareketlerini anlayabilmeniz için geçmişteki fiyat hareketlerini gösteriyorum. Çünkü geçmişte bu şekilde hareketler olmuş. Şu an içinde bu şekilde bakın birbirine benzeyen hareketler. Onun için göstermek için sizlere geçmişi göstermeye, anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman bakın Bollinger orta bandını sert bir şekilde kırdıktan sonra bunu unutmayalım arkadaşlar. Bakın eğer ki Bollinger orta bandı sert bir şekilde kırıldıktan sonra bantlar bu şekilde ciddi manada açılıyorsa ve buradaki mumlar artık Bollinger bandının dışında uzun mumlar oluşturmuş ve bandın dışında kalmış ise kesinlikle arkadaşlar önümüzdeki günlerde artık fiyatlar tekrar bandın içerisine girecektir arkadaşlar. Yani burada bu buradaki mum uzayabilir. Yani buradaki mum aşağı yönlü devam edebilir ama kapanışı takip ettikten sonra kapanış yaptı ve bandın çok dışında kaldıysa mutlaka fiyat hareketleri, volatil hareketler olduğu için fiyatlar tekrar bandın içine doğru dönecektir arkadaşlar. Bakın bu bölgede bahsetmiştik size, bandın içine döndü ve orta banda tekrar temas edecektir.
Bu bölgede biz orta bandı kırdık. Bakın orta bandı şurada test ettik. Yukarı yönlü hareket yaptık ve orta bandı aşağı yönlü kırdıktan sonra şunu da unutmayın arkadaşlar. Eğer orta band aşağı yönlü kırılıyor ise yüzde doksan alt banda temas edecektir. Ve burada Bollinger alt bandına temas ettik. Alt band neresiydi? on altı bin dört yüz yirmi altı seviyesi ve bu bölgeden biz tepki geldi. Tepki yükselişimiz nereye devam etti arkadaşlar? Bakın on yedi bin altmış bir seviyesini gördük biz bugün. Bollinger orta bandı nerede arkadaşlar? on yedi bin elli iki seviyesinde. Yani biz burayı kırdıktan sonra, bakın burayı kırdıktan sonra biz orta bandı test ettik. Yani şu an için bu bir düşüş onayıdır arkadaşlar. Nasıl yükselişte, bakın yükselişte geldik. Geldikten sonra nereye gittik arkadaşlar? Tekrar orta bandı test ettik. Test ettikten sonra bu bölgede yükseliş geldi. Yükselişin devamı gelmeyebilir, gelebilir. Bu ayrı konu ama yükselişleri için mutlaka tekrar kırılan direnç test edilir. Kırılan destek tekrar test edilir ve dolayısıyla orta band burada destektir. Kırıldıktan sonra tekrar orta bandı test ettik. Eğer ki biz burada orta bandın üzerine çıkamaz isek, yani on yedi bin elli iki seviyesinin üzerine atıp üzerinde kapanışlar yapamaz isek, bu bizi bizim için bir düşüş onayıdır ve düşüşün devamının geleceğini gösterir bize önümüzdeki saatlerde arkadaşlar. Bu şekilde sizlere paylaşmak istedim. Tabii ki bizim analiz ettiğimizin tersine çıkabilir mi? Çıkabilir ama teknik anlamda bu şekilde. Şöyle baktığımız zaman diğer hareketli ortalamaları da bakın buradaki pembe hareketli ortalamanın üzerinde hemen şunu düzeltelim arkadaşlar. Burası yirmi beş gündü. yirmi beş günlük hareketli ortalama bakın şu bölgede bizim inanılmaz bir şekilde direnç olarak karşılaştı arkadaşlar. Ve bugün itibariyle tekrar yirmi beş günlük hareketli ortalamayı test ettik. O da on yedi bin kırk üç seviyesiydi. Şu an için takip edeceğimiz direnç noktaları arkadaşlar grafik olarak bu şekilde on altı bin sekiz yüz doksan üç seviyesi, Fibonacci sıfır nokta iki yüz otuz altı seviyesi. Daha önce bakın bu bölgelerde inanılmaz bir şekilde destek ve direnç olarak çalışmıştı. Şu an içinde bu seviye direnç olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Ve yukarıdaki orta bant arkadaşlar on yedi bin elli seviyelerinde hem yirmi beş günlük hareketli ortalama E M A hem de M A yirmi günlük hareketli ortalama on yedi bin elli seviyelerinden geçiyor. Dolayısıyla biz bu seviyenin üzerinde kapanış yapamaz isek aşağı yönlü hareketin gelme durumu söz konusu. Aşağıda destek noktamız neresi arkadaşlar? Buradaki destek hattımız şu an için an itibariyle bugün itibariyle on altı bin beş yüz seviyesi arkadaşlar. Aynı zamanda on altı bin dört yüz elli seviyesi Bollinger alt bandı arkadaşlar. Bakın tekrar açalım. Bollinger alt bandı. Biz şu an için Bollinger alt bandından bir tepki geldi. Ama dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tamam, yeşil mum geldi, artık yükseliş geliyor diye sakın aldanmayalım.
Dikkatli, temkinli olalım. Bitcoin tarafında yükselişin başlayabilmesi için, yani bizim söylediklerimizin tam tersine Bitcoin düşmeyecek, yükselişe başlayacak diyorsak mutlaka bizim buradaki yeşil bölge seviyesi üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor arkadaşlar. on altı bin dört yüz, on altı bin beş yüz arkadaşlar, hatta on altı bin dört yüz elli seviyeleri, biz bu seviyenin altında dün mum kapanışı geldi. Bakın buradaki desteğin altında mum kapanışı geldi. Şu an için burada bir tepki mumu ve eğer ki altında kapanış gelirse o zaman on altı bin dolar seviyesi, ardından ise on beş bin dört yüz yetmiş altı seviyelerine doğru geri çekilme durumu söz konusu arkadaşlar. Tabii ki yukarı yönlü hareketler gelirse bizim mutlaka buradan gelen trendi kırmamız gerekiyor. Şu an için tabii ki önümüzdeki saatlerde olur mu bilemiyoruz arkadaşlar. Böyle bir hareket olur mu? Ama öncelikle bizim on altı bin sekiz yüz doksan üç ardından on yedi bin elli seviyesindeki direnç bölgelerini geçmemiz gerekiyor. dört saatliğe baktığımız zaman da bakın arkadaşlar şu an için gördüğünüz gibi burada dört saatlik zaman diliminde on altı bin sekiz yüz doksan üç seviyesi üzerinde bir mum kapanışı geldi ama ikinci bir mum kapanışı henüz gelmedi. Kapanışa iki saat on beş dakika var. Yani gece saat on birdeki mum kapanışı tabii ki on altı bin sekiz yüz doksan üç seviyesi üzerinde olursa durum farklı şeyler konuşabiliriz. Bakın on altı bin sekiz yüz doksan üç seviyesinden nasıl dönüş yap-, dönüşler yaptığımızı burada daha net görüyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Zaten bunu sürekli bahsetmiştik. on altı bin sekiz yüz doksan üç bakın bu bölgelerde de direnç olarak karşımıza çıkmıştı. Hatta şu bölgede altına sarktıktan sonra dahi on altı bin sekiz yüz doksan üç seviyesine dokunduk, sürekli geri geldik. Bakın şurayı büyüttüğüm zaman daha net göreceksiniz. Bakın şuradaki iğne attığımız bir mum, ikinci mum on altı bin sekiz yüz doksan üç seviyesine dokunduk, geri çekildik. Bu bölgede de artık dönüş yaptığımız hareket arkadaşlar. Şu an içinde biz on altı bin sekiz yüz doksan üç seviyesi ve on yedi bin elli seviyesindeki yirmi günlük hareketli ortalamayı takip ediyoruz. Aşağıda ise arkadaşlar burası önemli. Bu çizgiyi mutlaka çekin kendinizde. Eğer bu çizginin altında iki tane kapanış, kırmızı mum kapanış görür isek o zaman on altı bin ve on beş bin dört yüz yetmiş altı seviyelerini test ederiz arkadaşlar. Bitcoin tarafında şu an için söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.